Selam hobidaşlar. Sevgili arkadaşlar. Daha önce, hatta geçen sene e, bir video çekme şansımız olan bir merama geldim. E, birkaç gün önce de buraya yakın bir yerde güzel bir sargoz avı yapmıştık. Hatırlıyorsanız. Böyle e, patlak havayı denk getirmek pek nasip olmuyor ama böyle denk getirdiğimiz zaman da arkadaşlar çok da dalgalı, e, video çok sesli çıkıyor ama yaka mikrofonumuz olmadığı için. Evet, meramıza geldik, yemliyoruz. En sonki yaptığımız sargoz avında şöyle V M C'nin çapraz matları var. Yine onları kullanıyordum. Bunlar küçük olduğu için herhalde ama bilemedim. Çok balık kaçırdım. Ee, yedi metre göl kamışımız. Fiber karbon. yüzde yüz. Oldukça güzel bir şey, e, kamış. Ee, şeyimiz vardı biliyorsunuz, okumamız vardı ama okumamız kırıldı. Onu da tamir edemedik. Daha duruyor evde. Bunu kullanıyorum artık. Şöyle iki gram iki tane kurşun koyuyorum. Çok dalgalı havalarda çok e, gezdirmesin diye. Küçük mantarımız. Bu sefer e, misineyi Oscar yaptım. otuzluk. Oscar sağlam bir misinedir biliyorsunuz. O yüzden hani büyük balık aldığı zaman kırılmasın, kopmasın, balığın ağzına iğne gitmesin, ziyan olmasın diye e, böyle bir girişimde bulunduk. En sonki yaptığımız avda da hamur kullanmıştık ama bu sefer hamuru değiştirdik. Bodrum'a balığa gittiğimizde e, palet yemlerim vardı evde. Palet yemleri e, bayat ekmeği ıslattım. Palet yemlerine karıştırdım. Bir hamur yaptım böyle. Bununla avlanacağız bakalım bugün. İnşallah e, şansımıza güzel balıklar çıkar. Güzel video çıkar. E, şimdiden bana rastgele, size keyifli seyirler diyoruz. Hava bugün de yağmurlu gösteriyor ama e, biz yine de ne olur ne olmaz yağmurluğumuzu aldık yanımıza. Kask çizmemizi giydik. Bakalım. Atışlarımıza başlayacağız. Balık varsa güzel bir av olacak. Güzel inşallah. Eğer ki bu iğneler yine kaçırmaya devam ederse arkadaşlar iğneleri değiştireceğiz. Gel kuzum, gel. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadır avlanıyoruz.
Üçüncü balık. Balıkları daha toplayamadık yani. Sonunda nihayet balık aldı arkadaşlar. Kayaya götürdü. Kayaya taktırdı. Allah'tan ki kurtardık. Aa hayret. Onun da gözünün biri yok. Baksanıza. Biri var. Balık olmadığı belli zaten. Daha dördüncü balık. Almıyor. Çok nazlı. Zorla aldırıyoruz arkadaşlar. Burada beklediğimiz balığı bulamadık. Burada son atışım. E, mera değiştireceğim. Yine yakınlarda bir yere. Hatta bir hafta önce avlanmıştım. Güzel de balık almıştım. Ama bu sefer buraya geleyim dedim. Son atışım. Değiştireceğiz merayı. Selam arkadaşlar. Meramızı değiştirdik. Bir hafta önce avlandığım güzel balıklar yakaladığım yere geldik. Burada da şansımızı deme, denemeye devam edeceğiz. Bize rastgele, size keyif seyirler.
Sağ olun.
Abi bir şey yok abi ya, hiç vurma bile yok vallahi ya. <laughs> Vallahi anlamadık. Dalgadan mı? Oo maşallah. Sen fotoğrafını çekeyim mi onun?
Rastgele abi.
Elimiz boş gitmiyor. <laughs>
Güven geçemez.
Ha, hadi rastgele abican.
Rastgele abi.
Evet sevgili hobidaşlar. Bugünlük avımızı burada sonlandırdık. Çok böyle istediğimiz gibi verimli geçmedi. Aslında deniz güzeldi, su güzeldi, bulanıktı. Dalga da vardı. Tam istediğimiz gibiydi ama istediğimiz gibi bir av olmadı. Ama buna da şükür ya, bereket. Ee, akşama yiyeceğimiz balığı aldık. Bize yeter yine bu. Ee, yanında salatayla beraber yeter yani. Teşekkür. Teşekkürler Deniz Ana diyelim. Ee, şöyle balıklarımızı gösterelim arkadaşlar. Bir tane sarpamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Önceki gittiğimiz meradan çok ümitliydim ama orada olmadı. Burada da bir hafta önce avlanmıştık zaten. Burası çok güzeldi ama tabii gelen giden de çok oluyor buraya. Dalgıçlar falan da alıyor. O yüzden de balık denk gelmemiş olabilir. Neyse yeter bugün de ya. Bugün kısmetimiz, nasibimiz bu kadarmış. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Ee, daha çok izleyiciye ulaşmak için e, videolarımızı paylaşırsanız çok bizi mem- memnun edersiniz. Yeni bir videoda güzel bir avla görüş, avlarla görüşmek üzere inşallah.